Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber İblis 3 oynuyoruz. <laughs> Bugün korkacağız. Korkuları iliklerimize kadar yaşayacağız. İnşallah. Bak, biri kollarında uyuyup sikmem diyordu gitti. Neyse arkadaşlar, hemen oyunumuza geçelim. Şurada iki tane göz bana bakıyor. Ne bakıyorsun lan göt?
Yo sana ne?
Evet, İblis 3, İblis'in yeni oyunu arkadaşlar. Bu arada daha demo full sürümü çıkmamış ama ben sabredemediğim için oynayacağım. Yeni oyun diyelim ve başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İblis gerçeklerden ilham alır. Bu oyunda gerçek dünyan ile ilişki kurmaya çalışacağız. İblis 3 Pahanamana. Aynen. <laughs> Ananın amı.
Anamın amı anım anam.
Evet. Bu arada Türk yapımı oyun arkadaşlar, destek verelim. İnşallah güzeldir. Bu oyun gerçek bir hikayenin izlerinden esinlenerek hazırlanmıştır. Olayın geçtiği yer ve olayı anlatan kişilerin isimleri kendilerinin isteğiyle gizli tutulmak zorunda kalınmıştır. 1994 yılının Ekim ayında Türkiye'nin doğu bölgesinde bir köyde yaşanan çok ilginç bir olay dönemin haberlerinde yer almış, her ne kadar çok insan inanmasa da haber olmuştur. İddiaya göre düğüne bir gün kala annesinin mezarını ziyaret eden genç kız mezar başında gözyaşları içinde annesini düğüne davet etti. Vay amına koyayım. Bu arada havalar soğumaya başladı ha, vallahi çok mutlu oldum. Evet, oyunumuz başladı. Oo, güzel gözüküyor lan. Bismillahirrahmanirrahim. Galiba biz gazeteci miyiz neyiz tam anlamadım ama bu olayları inceleyeceğiz. Ah! Ağzına sıçarım ha. Bu oyun geliştirme sürecinde olan bir demodur. Gerçek hikayenin yalnızca bir bölümünü temsil eder. İçerik, performans ve oynanışta çeşitli eksiklikler ya da hatalar görülebilir. Geri bildirimleriniz bizim için çok değerli. Şimdi yapman gereken bir şekilde 83 nolu eve girmek. Tamam abicim. 83 numaralı evi bulacağız demek ki. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Ama bunlar niye oynuyor lan? Rüzgardandır bence. Başka bir şey de olmaz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Amına koyarım ha, üstüme bir şey atlamasın bak. Vatan hako nehe. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Adam konuşuyor. Oo, el izleri var lan burada. Havlamayın sikerim şimdi sizi boğazınıza. Ne oluyor lan? Bu sesler ne ya? Oo, gerildim ben ha. Vay amına koyayım. Ne olmuş lan burada? Domuz mu bunlar? Yok lan, kuzu. Kuzuları katletmişler pezevenkler. Ah, amına koyacağım, korktum ha bundan. 83 numaralı şeyi bulmamız lazım arkadaşlar. Neydi ya 83 numaralı ev? Nereden geliyor bu sesler ya? Ama bak, evlerin mimarisi güzel ha. Tam cin evleri ama bak. Bu evde de cin olmasın, başka nerede olsun yani. Ateş yanıyor lan orada. Demek ki burada birileri olabilir. Üstün dedektif konuştu. Bu yağ bidonu galiba. Ya Allah. Selamünaleyküm, kimse var mı acaba?
Cinlerin yaktığı çoban ateşi olsa gerek. Siktir lan, ne cinler yaktığı? Cin ateş mi yakar ağzına sıçayım? Issız ve terk edilmiş yerlerde yakarlar bu ateşi. Ya götünden atıyor ya, insanlar yakmış işte. Acaba burası düğün yeri mi? Düğün falan diyordu ya başta. Çünkü bak sandalyeler çok ya. <laughs> Belki düğün yapmışlardır. Dualar eder insan mutlu bir ömür için. Sen varsan her yer huzur, huzurla yanar içim. Çok şükür bin şükür seni bana verene. Yazmasın tek günümü sensiz kader. Aa, 84 demedim lan o. Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına bölüyorum. Allah rızası için like atmayı, yorum atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bunlar kanalın gelişmesi için çok önemli şeyler. Lütfen yapın. Sizi seviyorum, videoya devam. Ha 83 dedi galiba. Ama koyayım 84 mi dedi, 83 mi dedi? Neyse şuraya gireyim bakayım. Bu ne lan? Kulübe mi burası? Demek 84 değil ya. 83'tü galiba. Aman koyayım her şeyi unutuyorum ya. Beynim yok <laughs> yemin ederim. Ulu Cami. Oo, camiye geldik lan. Vallahi hiç çıkmayalım ha buradan. Camide cinler hiçbir bok yemez vallahi. Aa, anahtar. 83 numaralı evin anahtarı. Abim <laughs> anahtarı bulduk da ben daha evi bulamadım. Oo, birisi var lan burada. 99. Bak bak detayı görüyorsun. Allah'ın 99 ismi var ya, bunun da numarası 99. Görüyorsun değil mi? Hoca efendi! Hoca! Allah belanı vermesin. Kimse yok mu ya burada? Bu botlar kimin ağzına sıçayım? Neyse biz gidelim 83 numaralı evi arayalım. Bu korkuluk beni korkuttu ya. Vallahi çok güzel bir korkulukmuş. Gel öpeyim bir kez dudakından. Ay amına koyayım. Hoş bisiklet süremiyoruz mu lan? Vallahi ne güzel olurdu ha. Cinlere bir çarpardım <laughs> ebelerin amlarına giderlerdi. Bak bak görüyor musun Illuminati şekli? Bu ne? Bu da tecavüze uğramış adam şekli. <laughs> Ama bak oyunun atmosferini beğendim ha, güzel. Ama daha hiç korkutmadı beni. Bakalım ne zaman korkutacak. 86. Burası ne? Aa, mezarlık. Vay be. Ölmüşler. <laughs> Allah Allah. Yine bu ateşli yere geldik. Dur bak 84 numarayı bulduk ya az önce. Yani onun yakınındadır. Başka nerede olacak? 84 tam bak burası. E burası da 83 olması lazım o zaman. Değil mi? Öyle değil mi yani? Bakayım belki de burası 83'tür ha. Ya eşek gibi burada geziyorum. Gözümün önündeki 83'ü görmüyorum ya. Aç abicim, anahtar var zaten bizde. Evet, içeriye girdik. <laughs> İnşallah sikmezler bizi. 8 saat sonra. Ne yaptık lan 8 saat içeride biz? Bu oyun deneyimi klasik bir korku oyunu değildir. Nedir abicim? Yarrak mıdır? Gerçek bir dini ritüelin parçası olmak ister misin?
Evet. İsterim tabi oğlum. Güzel, hazırsan bulunduğun odada bir odun parçası veya kağıt yak. Ne diyor lan bro? Siktir git lan. Oyun sonuna kadar kesinlikle kokuyu hissetmelisin. Ezan okunuyor arkadaşlar, bir dakika. Vallahi ezan okurken ben bu oyunu oynarsam var ya çarpılabilirim, yemin ederim. Kağıt bulup geliyorum ben. Vallahi oyun beni içine çekti ha şimdi. Bak bak. Kağıt buldum, şimdi yakacağım bunu. Götüne sok demiyor değil mi? Kağıdı yakacağız sadece. Şöyle ben uzakta yakayım da götümü başımı yakmayayım. Oh. <laughs> Honka ponka. Ananamınaka. Geliyorum ka. Şimdi eline bir kağıt ve bir kalem al. Senden sorunun cevabını çok hızlı bir şekilde kağıda yazmanı ve oyunun sonuna kadar bu kağıdı ters bir şekilde saklamanı isteyeceğim. Ama koyayım, biz şimdi bu oyunu dediğini yapacağız mı? Mikrofon düşmüş, ağzına sıçayım, bir saattir görmüyorum. Yapacağım lan, bunu da yapacağım, ağzına sıçayım, bir dakika. Tamam, kalem aldım, <laughs> kağıt aldım. <laughs> Birazdan dersen kalemi götüne sok, vallahi sokmam, onu yapmam artık. Çok hızlı bir şekilde 10 ile 20 rakamları arasında aklına gelen ilk sayıyı kağıda yazmanı istiyorum. 13. Vallahi 13 geldi. 13 yazdım. Amına koyayım, gözükmüyor ki kamerada ya. Ha bak, gördünüz mü arkadaşlar? Bak 13. İsteyenleri yaptıysan oyuna geçebilirsin. Yaptım yaptım. Daha ne yapayım amına koyayım? Oyuna başla. Aa, neyi çalıyorlar lan? Neydi müzik aleti ismi bilmiyorsanız öğrenin arkadaşlar. Burada Kabe fotoğrafı var. Bu ne altın şimdi, büyü mü lan bu? Burası namaz odası galiba. Lan bismillahirrahmanirrahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Oo, oğlum ilk oyundaki eve benziyor lan bu. Abicim eve girmeseydik keşke ya. Bu ne lan, kamera. Gülümse cin kardeş, çekiyorum. Oo, bu ne lan? Hattuke ne yapıyorsun? <laughs> Saat kaç? Saat gece 3. Tam sikilmelik saat. Vallahi. Bu arada küfür ediyorum, kusura bakmayın arkadaşlar. Ben korkunca kendimi kaybediyorum. Bak konuşamıyorum bile. Ay çok sıcak oldu vallahi, sıcak bastı bana. Ama gerçekten var ya, sanki oyunun içinde gibiyim ha, koku geliyor ya. Yemin ederim. Az önce ben osurdum, biraz bok kokusu da geliyor ama. <laughs> Ve aleyküm selam ya hacı.
السلام عليكم يا أخوان.
Kime selam verdi oğlum bu? Burada bir tane daha kamera var. Ne buradaki cinler YouTuber mı ağzına sıçayım? Her yerde kamera var ya. Baksana burada da var. Aman çeşme, canım çeşme, Muhammed'i görmedin mi? Şimdi buradan abdest aldık, şu karşıki çeşmeye sor. Bak, bu evdeki tabloları beğendim gerçekten. Korkulu tablo yok bu evde. Sadece bu teyze biraz korkunç ama. Aha. İyi bir şey yok ama çekmecede, kapat. Alttakinde bir şey var mı? Bunda da yok. Bütün çekmeceler boş. Oo, burası neresi lan? Yatak odası. Aa!
<laughs> Aleykümselam. Tüfek var lan burada. Ev yine tam köy evi ha. Bak şu yorganlar tam köy evi. Bizim köyde var böyle. Bizim evde de var. Aa uyuduk lan. Vay amına koyayım, bir gün uyuduk. Pazartesi. Pazartesi, salı. Başka yerde mi uyandık lan biz? Aşağıda uyanmışız amına. Yukarıda uyuyup nasıl aşağıda uyanmayı başardık biz? Acaba bir gün mü geçti? Biz hangi gün uyuduk ki?
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
Ne diyorsun oğlum? Süleyman kim? Bu dünya ne sana ne de bana kalmaz. Sultan Süleyman'a kalmadı böyle. Hiçbir kitap yazmaz. Şu yatak odasına tekrardan gideceğim abicim. Belki bir hafta daha uyuyabiliriz. Oo, bir gün daha uyuduk lan. Ben uyuyamayı zannediyordum ha, salı oldu. Şu yukarıdan sanki üstüme bir şey atlayacak gibi geliyor ama. Şu iki kapıyı denedik mi biz, açılıyor mu? Aa açılıyor lan. Keşke açılmasaymış, ağzına sıçayım. Tuvalet. Ama güzel bir tuvalet yani, sıçılır. Sadece tavanı biraz yüksek. Burası açılmıyor. Burası da açılmıyor. O zaman yukarıya çıkalım biz tekrardan ya. Bir daha mı uyuyacağız anlamadım ki ben ne yapacağız ya.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء.
Oo kapı ilk defa kapalı ha. Bir daha açılmıyor, kilitlemişler piç kuruları. Amınıza koyayım, bir gün daha uyuyacaktım ne güzel ya. Şu radyodan Levi C5 açamıyoruz mu ya? Niye gerilim müziği veriyorlar arkadan? Aşağı inelim bakalım tekrardan. Elif yazıyor burada arkadaşlar. Abicim gidip uyuyamıyoruz mu ya? Uyumak kadar güzel bir şey var mı bu dünyada? Uyuyorsun bir gün geçiyor ya, ne kadar güzel bir şey. Aha vallahi açılmış. Euzubillahimineşşeytanirracim. Kapı kapandı her zamanki gibi. Otomatik kapı arkadaşlar. Evet çarşamba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Gel amına koyayım gel. Ne? Ne yani ne? Gel buraya. Amına koyayım.
Bismillah.
Babam bana para verdi. Ben o şeytana gösterdim. Teşekkür ederim. Gel. Yani arkadaşlar oyun bak güzel aslında ama böyle birazcık daha geliştirilirse bence çok güzel olur. Oyun yani atmosferi güzel bak. Atmosferi çok güzel ama korkutucu değil amına koyayım. Neyse arkadaşlar, şu an kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Gerçekten seviyorum ha. <laughs>